Efendim 2024 yılı en çok cinayetlerin işlendiği yıl. Aslında her yıl bu rakam daha da katlanıyor ama kadın cinayetleri artarken sevgili izleyenlerimiz 2025 yılı aile yılı ilan edildi ve Ocak'ta, sadece Ocak ayında 33 kadın öldürüldü. Programa böyle başlamak istedim Sayın Afşin.
Bence de en doğru yönden başladık. Yaklaşık bir aydır yaptığımız programlarda kadın cinayetlerini işliyoruz. Gerçekten o dünkü 4 günde 4 cinayet, babanın ağlayışı, evlatların ağlayışı bizi çok duygulandırdı. Aslında sizi de böyle mor elbise ve mor şapkayla görünce çok duygulandım biliyorsunuz.
Ben bugün özellikle giyindim Sayın Afşin.
Çok, çok güzel seçmişsiniz.
Özellikle giyinmek istedim ve bundan sonra da zaten mor şapka, mor ceketin mor tonlarını 2025 yılında ağırlık vereceğim.
Evet.
Çünkü mor rengi, mor çatı biliyorsunuz dayanışma merkezi ve kadınların aldığı her darbede yediği bu morlukları aslında simge eden bir renk oldu. Asaletin rengi aslında normalde adaletin, asaletin ve ruhsal bir dışa yansıyış aslında.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden bugün programa gelirken böyle tercih ettim.
Bence tercihiniz çok doğru. İşte ben de dün o haberleri duyunca
Evet.
nasıl bir şey yapabilirim? Kadınlarımızı bu şiddete yönelik toplumda nasıl bir algı oluşturabiliriz? Sizin düşündüğünüz aynı şekilde şapkası, elbisesiyle bir morlar yılı yaratalım dedik.
Evet.
Ama bu arada ben şahsım olarak bir proje geliştirdim. Bu benim boynumun borcu, ilk defa duyacaksınız.
Ne kadar güzel.
Tüm ev hanımlarını ilgilendiren bir proje.
Evet.
Mor yününüzün parası benden. Hepinizin şapka, mor şapka örgü şeylerinizi hediye olarak adreslerinizi yollarsanız yünleri yollayacağım. Herkes mor şapka evinde hem hanımlar örsün hem de birbirlerine artık mor şapka hediye edelim. Yünlerinin bütün ücretleri benden.
Valla
Hediye bir proje.
çok güzel. Sizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir proje. Ben de o zaman projeye uygun olarak bugün böyle beremle geldim.
Evet ve komşunuzun kızına örün.
El örgüsü bir berem. Evet.
Sokakta ne kadar mor şapka olursa kadına şiddeti, kötülüğünü, yanlışlığını algıyla artarız.
Evet.
Bir tane daha inşallah bunun devamı da olacak.
İnşallah.
Ama yünleriniz benden diyorum.
Evet, Sayın Afşin.
İstediğiniz kadar adresinizi yollarsanız hiç olmazsa hem kışlık berelerini örerler hem de algı oluştururlar.
Şapkamızla beraber Morlar Yılı olsun. Ben Morlar Yılı'nın içerisine tabii ki bazı kesimleri de katmak istiyorum böyle ekonomisi şey. Evet. Sadece hanım olarak değil ama kadına şiddet çok önemli. Evet. Hepsinin şimdiden mor şapkası hayırlı olsun. Çok ince bir proje ama evde hanımlar bunu rahatlıkla örebilirler.
Ne kadar güzel. Evet, çok güzel.
Hep beraber mor şapka projesi olsun. Yünleri ve iğne şeyleri, tığları herhalde.
Evet, evet.
<laughs> Hediyeleri bizden.
Vallahi çok güzel bir proje hocam.
Adresinizi yollarsanız biz artık onu da yayınlarız.
Evet.
Mümkün olduğu kadar ben bunların şeyini karşılamak istiyorum.
Ne kadar güzel.
Her bir şapka bir fikir, bir destek oluşturacak.
Evet.
Birbirimize destek olmuş oluruz. Kızıma örer, komşuya örer.
Evet.
Şöyle mor şapkalı bir yıl, aile yılına destek olsun. Kadınlarımızın hiç olmazsa toplumdaki yerini daha da pekiştirelim. Onlara güven tazeleyelim, onların değerini bilelim.
Evet. Gerçekten biz de bu şekilde destek vermeye çalışıyoruz belki ama keşke hiç olmasa, keşke hiç kadınlarımız, hiç kimse öldürülmese, sadece kadınlar değil.
Tabii. Tabii. Tabii yani bunu hep söylüyorum ya.
Hiç kimse öldürülmese, şiddet olmasa Sayın Hocam, böyle bir dünya, böyle bir Türkiye olabilsek.
Bakın o dünkü ölüm sırasında yaklaşık 4'ten ikisinin üçünün mü uzaklaştırma almış. Burada bir fikir daha söylüyorum. Aileden sorumlu Bakanlığa ve İçişleri Bakanlığı'na bir kişi mahkemeden uzaklaştırma aldığı anda da sayın hakimlerimize rica ediyorum.
Evet.
Aynı anda psikiyatrik kontrole göndermelerini rica ediyorum.
Çok güzel bir noktaya vurgu yaptınız Sayın Afşin.
Yani uzaklaştırma değil, yani şart koşacak hakimimiz, yargı uzaklaştırmayı aldığı anda diyecek ki şu hastaneden, hatta hastaneyi de bildirecekler.
Gerçekten tebrik ediyorum. Sadece yeterli kalmıyor aslında. Evet. Yani
Çünkü muhakkak psikolojik sorunu olan bir insan bu kadar şiddeti yapabilir. Bence uzaklaştırma artı rapor, psikiyatrik rapor ki adamda zaten böyle bir şey varsa o da tedaviye gidilebilir. Yani o da ayrıca ettirilebilir.
tedavi ettirilebilir. Yani bu süreçte destek de olmak gerekiyor.
Bence uzaklaştırmanın, yani çünkü uzaklaştırıyorsunuz yine adam bir yolunu bulup geliyor. Ama artı tedavi derseniz o raporu almak zorunda.
Evet.
Belki de çok da %20-30 fayda olacağını iddia ediyorum yani.
Çok güzel. Ben bu mor rengini de araştırdım Sayın Hocam.
Evet.
Eskiden köylerde, öyle söyleyeyim, eskiden kadınlar koca dayağını ifşa etmek için mor cepken giyip köy meydanında çıkıp dolaşıyorlarmış.
Bak. Çok çok güzel bir olaymış.
Yani gerçekten 2025 yılını mor rengi olarak biz burada, değil mi efendim?
Bence işleyelim. Bizim kanalımız, bizim televizyonumuz da kadınlarımıza olan bu değeri, onlara yapılan bu şiddeti önleyici Bence bunu tüm bakanlıklar da bizle beraber bu fikirleri iyi ayarlarsa minnettar oluruz Aile Bakanlığı'nın.
Yani bu şekilde de destek verelim. Evet.
Yani mor şapkayı, mor elbiseyi ne kadar çok giyerlerse toplumda o algı da oluşur. Yayınları da böyle yapalım. En azından bir mor bir hayatta bir destek olsun.
Yani şiddet rengi yaralanmaların sonucudur diyoruz bu mor rengi. Hani buna hitaben, ama keşke diyoruz ya pembe, cıvıl cıvıl renkler içinde böyle güzel şeyleri simgelesek ama ne yazık ki böyle Sayın Afşin.
Evet.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüğü'nün Bakanlığın Alo 183 efendim sosyal destek hattını veya Mor Çatı'yı mutlaka arayın. Kadın sığınma evleri var.
Evet.
Türkiye'de her ilde kadın sığınma evleri var.
Çok güzel o aman. Çok. Evet.
Hiçbir şekilde fiziksel, cinsel, ruhsal, ekonomik sizi her güçten yoksun bırakacak davranış ve tutum içerisinde karşı taraftan böyle bir şey olduğu zaman direkt olarak 183 hattını arayıp yardım isteyebilirsiniz. Olduğunuz bölgede en yakın sığınma evlerinin adresini alabilirsiniz.
Evet.
Saat kaç olursa olsun 7/24 hizmet veren kuruluştur. Yani bundan sakın sakın efendim, yani tabii ki.
Bence kreşler kadar bu sığınma evlerinin de sayılarının artması lazım. Çünkü çaresiz kalan kadıncağız buralarda en azından destek görüyor.
Tabii, tabii. Zaten burası kadını güçlendirmek için, şiddetten uzak tutmak için ve gerçekten ruhsal olarak da kendisini
Evet. Evet. Destek görüyor orada.
yeniden yenileyebilen bir yer.
Evet.
Telefon kullanmak yasak orada.
Evet, evet.
En azından insanlar kendilerini de dinleyebiliyorlar. Bir huzur içerisindeler ama ne olursa olsun bir tokat dahi, ben her zaman şunu söylüyorum Sayın Afşin, bir tokat bile yeseniz bunun arkası yumruktur. Onun arkası tehdittir, onun arkası ölümdür.
Ya tabii yani
Ben hiçbir şeyi çok masum görmüyorum şiddet konusunda.
şiddetin başlangıcıyla sonu dediğiniz gibi oluyor. Onun için mümkün olduğu kadar konuşmak, dinlemek.
Bir ölçüsü yok yani ne yazık ki.
Ben hep onu söylüyorum.
Evet.
Dinlemeyi unutan toplumlar her zaman sıkıntı çekerler. Hemen böyle bu şiddete başvurmak olmuyor. Biz de inşallah bu şeylerde, bu programlarımıza bir net bir katkımız oluyorsa ne mutlu.
İnşallah efendim, inşallah.
Biz bu seneyi bizim kanalımız olarak Kadınlar Yılı, Aile Yılı ama şiddet görmüş hanımlar yılı olarak onların çözümüne yönelik destek vereceğiz, konuşacağız inşallah.
Evet. Evet Sayın Hocam. Kadınlar neden öldürülüyor? Aslında bu konuyu da şu an biraz sayın seyircilerimize de aktarmak istiyorum. Neden öldürülüyor kadınlar, çocuklar? Neden ölüm var?
İşte şunu söylüyorum, bizim geleneksel ve ailevi yapılarda geçmişten kalma çocukların beynine işlenmiş bir ataerkil yapının izleri var.
Psikolojik sorunlar da beraberinde.
Psikolojik sorunlar da o işleyen sorunlar, şiddet yapan çocuğun geçmişinde ailesi içinde ya da başka şekilde bir şiddet görmüşlük oluyor.
Hocam en çok kadınlar evlerinde ateşli silahla öldürülmüş. Yapılan araştırmalar sonucunda.
Zaten söylemiştik daha dün, ateşli silah sokaktaki adamın belinde dahi var.
Evet. Evet. Evet.
Ona bir çözüm bulmak lazım. Artı yine aile danışmanlığı, tekrar söylüyorum Aile Bakanlığı'na lütfen hem uzaklaştırmada psikiyatrik psikoloğa hem de aile de Avrupa'daki gibi evliler için devlet rahatlıkla bunları uygulayabilir. Hiç olmazsa onlar da belki o sorunlarını rahatlıkla çözerler. Sokak ortasında o babaların gördüm dün camide namazda, cenazede. Çok üzüldüm yani. Hepimizin çocuğu çoluğu var. Hele kız çocukları çok naziktir biliyorsunuz. Anne babalar onlara hiç kıyamazlar.
Evet.
Onun için ne olur ben uyarıyorum. Hemen şiddete değil de sabırla konuşarak, çözüm arayarak bunu halledebilirler.
Evet.
Tekrar söylüyorum, Aile Bakanlığı, evlilik danışmanı, uzaklaştırmada psikolog, psikiyatrist raporları kesinlikle alınmalıdır.
Evet hocam. Efendim, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun 2025 Ocak raporuna göre yılın ilk ayında 33 kadın öldürüldü, 32 kadınsa şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Kadınların büyük çoğunluğunun evlerinde en çok ateşli silahlarla öldürüldüğüne dikkat çeken raporda kadın cinayetlerinin önlenmesi için en etkin yasal önlemler alınması gerektiği de vurgulandı.
İşte platform. Şimdi ben şunu söylüyorum, bak diğer konularda olduğu gibi. Sivil toplum örgütleri artık toplumun bir kolu, danışılacak yeri.
Evet.
Ve hakikaten kadın sivil toplum örgütleri de Türkiye'de çok fazla. Tebrik etmek lazım. Kardeşim çağıracaksınız, dinleyeceksiniz.
Evet, evet.
Yani onların sorununu ilk ağızdan dinleyeceksiniz. Platform ne demek? Belirli bir sorunu çözmek için ya da konuyu çözmek için bir araya gelen insanlar topluluğu. Bunların ya raporunu isteyeceksin ya da haftanın belirli günü çağıracaksın. Gelin kardeşim biz ne yaptık? Yaptığımız bu. Bu yararlı mı? Sizin fikriniz nedir? Çünkü yaşayan, sorunu yaşayan daha çok bilir. Dayak yiyen bir hanım daha iyi bilir ne için bu şiddete maruz kaldığını. Anlatacak ki sen de buna çözüm bulacak. Ama çözüm bulacak, Allah selamet versin, çözüme ihtiyacı olursa <laughs> bu çözülmez. Onun için kalifiye eleman diyorum. Bakın kalifiye eleman. Kadın bölümünün aileden sorumlu bakanının kadın bölümü diğer daire başkanının %70'i kadından oluşması lazım. Kesinlikle personelin %70'i bayan olacak, kadın olacak. Ki kendi sorunu bilecek. Bir erkek kadının sorununu bilemez.
Anlayamaz. Yani anlasa zaten bu sonuçlar olmaz Sayın Hocam.
Anlayamaz yani bazı nedenler. O olmaz.
Yani kadın boşanmak istiyor, gırtlağında bıçak dayatılıyor.
Tabii.
Kadın ayrılmak istiyor, aynı şekilde.
Ya da tabii ben
Kıskançlık yüzünden aynı şekilde. Yemeği güzel yapmadın, hadi yumruk havada.
ne güzel söyledin.
Bakın yani bunlar aslında diyorum ya, psikolojik sorunlar.
Bak anlatıyorsunuz. Erkeklerin çoğu bunu düşünmez inanın. Bir de Doğu Anadolu'yu da duyduğum kadarıyla Doğu Anadolu'da kaç çocuğun var dediğinde 9 çocuğun mesela 5 erkek 4 kızsa adam sadece erkeği söylüyor.
Evet.
Kızını söylemiyor. Yani bu eğitim, ben şunu söylüyorum. Radyo, televizyon, TRT olsun, diğer RTÜK olsun, spotlarla mecbur bırakması lazım.
Evet. Evet hocam.
Kadının değerini, annenin değerini, şiddetin hatası, kızın tabii değeri olduğunu. Yani ataerkilikten sadece erkek çocuk değil de kız çocuklarını, yani bunları anlatmamız lazım.
Çok doğru, çok doğru. Çok doğru.
Ama bu algıyla, çünkü vatandaşın evde en çok yaptığı şey o renkli ekrana bakmak.
Bakmak.
Spotla ceza verdiğine işle.
Evet.
Bilim adamlarını getir, psikologlar, ne kadar çok aile danışma psikologlarını çıkar televizyona.
Evet hocam.
Bir ara bir televizyon programı vardı, bir psikiyatristin hayatını, belki siz de seyret. Kırmızı Oda mı? Öyle bir şey vardı.
Kırmızı Oda mıydı acaba?
Diye bir psikiyatri kadının hayatı çok hoşuma gidiyordu.
Doğrudur. Doğrudur hocam. Evet.
Yani orada sorunlar aslında çözümü olurken sorunun da nasıl oluştuğunu da anlatıyor.
Ya şiddet hiçbir sorunun çözümü değildir.
Çözmez.
Yani şiddet değil. Biz kısaca barış istiyoruz. Yani biz
Ya düşünebilir, bu cümle olur mu? <laughs> Ya bu cümleye kalıyor artık kadınlar.
erkeklerden şiddet görmek istemiyoruz.
Barış istiyor.
Şimdi diyorlar ki kadınlar da şiddet uyguluyor. Ya kadının bir kere fiziksel durumundan dolayı bunu hani kim söylüyorsa ben şiddetle karşıyım hocam.
<laughs> Mümkün değil ya, mümkün değil.
Kadın da erkeklere şiddet gösteriyor. Bir kere anatomimizde fiziksel olarak böyle bir şey yapmamız mümkün değil.
Mümkün değil. Tabii tabii.
Mümkün değil. Yani bu şeye benziyor.
Ya işte ben şunu söylüyorum. Sadece kaba güç değil. Bazen dil sorunu da oluyor. Yani iletişim sorununu da çözmek lazım. Onu diyorum işte. Evlilik danışmanlığı başarılı olmasının Avrupa'nın nedeni bu. Anlatacak, sorunu anlatacak kimse yok. Bir de korkuyor. Hani bir toplumda bir şey var. Birine bir şey anlatırsam o da gider. <laughs> Zavallı evdeki derdini de anlatamıyor kadıncağız.
Doğru.
Yakınına dahi anlatamıyor.
Ya bir de şöyle bir durum var Sayın Afşin. Şüpheli kadın ölümlerinin de aslında faili meçhul cinayetler oluyor. Kadın intihar mı etti yoksa gerçekten intihar mı ettirildi? Şimdi bunu da aslında tabanını araştırmak gerekiyor.
Ya Ayten Hanım Batman'da biliyor.
Kadın kayboluyor, bıraktı eve gitti.
Tabii tabii.
Acaba kaçırılıp da mı öldürülüyor?
Batman'da ölen kızların raporunu bence araştırılması <laughs> lazım, bilinmesi lazım.
Şüpheli ölüm çok fazla var. Kesinlikle, kesinlikle.
Neden olduğunu biliniyor ama işte diyorum ya, sizin elinizdeki silah ne? Algı aletleri, tamam mı?
Evet.
Televizyon, radyo, gazete ve tabelalar. Belediyelerin dolu tabelası var kardeşim.
Evet.
Az kadına her zaman para kazanmak değil.
Evet.
Tüm büyük şehirlerin tabelaları var Ayten Hanım.
Evet.
Az şöyle koca koca afişler. Annenin değerini anlat, kız kardeşin değerini anlat. Evliliğin önemini anlat. Çoluğun çocuğun yanında öldürüyor. Çocuğunu da öldürüyor. Yani bu bir cinnet hali diyoruz ya.
Kesinlikle hocam ya gerçekten. Evet, evet.
Yani ben şunu söylüyorum. Çözüm var.
Lütfen oraya masaya oturmaya gelmesinler. Ölen hepimizin kardeşi olabilir, çocuğu olabilir. Allah esirgesin yani. Allah kimseye evlat acısı vermesin.
Vallahi efendim inşallah, inşallah Sayın Hocam.
Onun için diyorum yani biz düşün bu halde konuşmaya yani normal bir bürokrattan değil yani <laughs> normal bir çünkü konuşmasan da olmuyor yani 4 günde çok üzüldüm, 4 günde 4 cinayet.
Değil mi? Dilimiz varmıyor. Gerçekten dilimiz varmıyor ama ne yazık ki yaşanıyor. Evet efendim. Yani 2025 yılı aile yılı olarak ilan edildi sevgili izleyenlerimiz.
Onun için daha çok ilgilenilmesi lazım değil mi? Aile yılı seç.
Daha çok gerçekten öyle hocam.
Yani
Yani artık bir şeyler yapmamız gerekiyor. Evet yapılıyor belki ama demek ki yeterli kalınamıyor.
tabii eğer bu sayı oluşuyorsa yeterli değil.
Olmuyor. Yani bu rakam her yıl katlanıyorsa ve 2024 yılının rakamları burada ve 2025 yılı da eğer aile yılıysa biz artık gerçekten şöyle bir masaya her şeyi yatırıp tek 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 önümüzde irdelememiz gerekiyor.
Evet. İlk ayındaki olaya bak, 33 kişi. Evet. Kesinlikle.
Yani 2024'ün en yüksek efendim kadın cinayeti sayısının kaydedildiği yıl olduğu hatırlatarak tekrar ediyorum, 2025 yılı aile yılı ilan edilmesini burada okuyorum. Raporda kadınların en çok kimden şiddet görüyormuş biliyor musunuz? En çok kadınlar aile içerisindeki erkeklerden.
Evet.
Aile içi diyorum, bakın dışarıdan kimse değil, aile içerisinde. Dedik ya programın başında, çözülemeyecek hiçbir sorun yoktur aslında.
Evet. Evet.
Konuşamıyoruz, artık birbirimizi dinleyemiyoruz.
Ne güzel söylüyorsun.
Şüpheli ölümler arttı.
Evet.
Zehirlenerek karşısındaki insanı zehirleyerek öldürüyor. Kadın kocasını öldürüyor. Neden? Yani keşke bu ölümler olmasa.
Bir de tekrar aynı şey aklıma geldi.
Kadın erkek fark etmiyor hocam.
Tabii.
Yani
RTÜK'ün sabah programlarını lütfen denetime alması lazım. İnanılmaz şeyler dinliyorum ya. Yani kadına şiddeti, ölümleri de görüyorum orada. Bu programların belirli bir denetim, belirli bir sistem içerisinde yapılmasını sağlanmalı.
evet.
Yoksa yani inanılmaz konuşmalar oluyor. Yani bu reyting uğruna da ben diğer kanallara da rica ediyorum. Yani her şeyde reyting değil.
Çok doğru hocam.
Yani lütfen aile yapımızı kendi elimizle bozuyoruz cümlesi var ya.
Çok doğru. Çok doğru.
Öyle oluyor. Evet.
Efendim kadınların kısaca yaşam hakkının korunması gerektiğini düşünüyorum. Yaşam hakkı sadece kadınların değil. Ben bunu hani kadın olarak, evet kadınlarımız şu an ön planda ama değil mi efendim?
Ya artık sıkıntıyı çektikleri için öyle diyoruz yani. Herkesin bir yaşam hakkı var.
Evet, evet.
Anayasada da var. Yaşama hakkımız var.
Kadınlar, evet.
Ama yani bunu niye yapıyoruz? Diye tekrar söylüyorum. Eğitimlisi de yapıyor, eğitimsiz de yapıyor. Ele alınması lazım. Aile Bakanlığı dediğim gibi bu merkezler kurması lazım. Psikologlar, psikiyatristler, rehabilitasyon, evlilik danışmanlıkları kurması lazım. Bunları rapor halinde bir hale getirmesi, master planı yapması lazım. Lütfen, lütfen yani. Yazık değil mi? Şimdi bak o gün söylemiştim. Yarın da yine duyacağız.
Evet.
Değişiklik olmuyor.
Ben söylemiştim daha önce. Genelkurmay Başkanımız Savunma Bakanı'ndan rica ediyorum. Askere gelen acemi erlere akşamleyin yemekten sonra bir yarım saat kadına şiddeti, annenin değerini, kardeşin değerini anlatsınlar. Ben bizzat er olarak yaptım. Akşam yemekten sonra güzel bir şey var, zaman aralığı var. Şahane olur bakın, çünkü her yöreden geliyor, doğudan geliyor, batıdan. Çocukların eğitimsiz de var. O en güzel işlenecek alan. Yarım saat annenin değeri, babanın değeri, ailenin değeri, kadının değeri, kadına şiddetin kötülüğü.
Hocam o kadar güzel şeyler söylüyorsunuz ki aklıma ne geldi biliyor musunuz?
Yani ben <laughs> evet, estağfurullah.
Sözünüzü unutmayın. Gerçekten bakın, anneye verilen değer verilmeli diyorsunuz ya, aslında evlendiğiniz insan bir kadın.
Tabii. Tabii canım.
Anneniz bir kadın. Kız kardeşiniz bir kadın.
Onu diyorum,
Karınıza yaptığınız her eylem annenize yapılmış gibi düşünün.
kızınız bir kadın.
Düşünün, yapmazsınız zaten.
Tabii.
Yani bir erkek, gerçekten anneler çok iyi erkek evlat yetiştirmeli. Ne kadar yetiştirirse yetiştirsin, insanın kendini de yetiştirmesi önemli.
Evet.
Hocam bakıyorsunuz anne dört dörtlük titriyor oğlunun üzerine, bir bakıyor çocuk psikopat çıkıyor. Yani kadın daha ne yapsın?
İşte bunun bizim bu yüzyılda gerekli olan tüm toplumlar, sadece Türkiye için değil, psikolojik danışmanlık, psikolog tedavisi, rehabilitasyon, ne kadar çok çocuklarımıza danışmanlık verirsek ailelere bu kadar başarılı oluruz. İddia ediyorum bu şiddet ve şey sayısı azalır.
Çok haklısınız hocam.
Lütfen televizyon kanalları reyting uğruna değil de böyle iyilik uğruna yapsınlar.
Evet.
Biz